Hiçbir şey yok.
Tamam al.
Şöyle geç.
İyi ki doğdun Eray.
Filiz çekil.
Söylesene
Eray. Lan Eray.
Bir daha söndür lan.
Getir.
Olmamış, bir daha söndür.
Söndürdün mü?
Bir ay mıyız ya?
Gideceğim.
Şuralarına da şey konuyor. Bir şey yapıyor.
Büyük baba büyük baba Büyük baba
Her gün mü yetmiş beş kilometre gidip geliyor?
Büyük baba.
Bu otobüsüne gidiyor.
Dayı
İki saatinde.
Gel ağacın ye.
İyi ki
Kaç dakika önce çıkıyor ki evden? İki saat önce çıkıyor.
Babayı da öp.
Kaldıralım
Sırayla gezin.
Ulan sen daha çok böyle sana doksan kere yaş günü kutlasınlar en az.
doksan iki yaş mı oluyor?
He?
Ne onun çok uzak.
Ondan sonrasına karışma.
Kimler abi
İki de var, doksan iki oluyor.
Yeter.
Babayı da öpsene.
Baba, baba, hadi babayı da
Gel bir elimi öp. Elimi öp. Elimi öp. Başa da koy. Tekrar öp.
Başa da koy.
Öp. Başa da koy.
Başa da koy.
Başa da koy.
Beceremiyor.
O da
Bir de <laughs> Eray bir de bana göz et. Bir de göz et bana.
Dur ha, gördün mü?
Enişte, enişte.
Ya.
Nereye de
Birkan bana bak.
Enişte,
Tamam yeter yeter.
Ya dudaktan alıştırmayın çocuğu.
Öyle,
Bir de nanaktan ver bana yanaktan. Yanaktan öp beni. Ben de seni yanaktan nanağı da ver. Nanağı nanağı nanağı.
Gel gel gel.
Enişteyi öp.
Gel hadi öp beni bakayım gel. Gel.
E sandalyeler ne oluyor öyle peki? Peki öbüründen
He, vallahi vururum he.
Filiz.
Bak Funda ya hanımcı oturuyor orada. Bak dedim kaldıralım bunu.
Eray abisini al şöyle biraz.
Ebru'ya bak.
Şey Ebru.
Aha, bak amcaya bak. Hadi yanımda ver.
Yukarı çıkıyor.
Bir de şunu ver, şunu ver bir de. Şey.
Hakkını yemiyor.
O vitrinden oynuyor da onun için sesi çıkıyor. Şimdi onlar iyi denk geliyor değil mi Fuat?
Şu pastalar kimin? Kız abla kimin, bu kimin, bu kimin?
Yiyen.
Fuat gülüyor.
Bir tane Serhat'ın. Biri Serhat'ın.
Yan yana da.
Kenan abi sen yedin mi?
Yedim.
Onu yemiyorsun.
Ben yemiyorum.
O zaman alayım. Çocuk